Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, aridul cehl, cehalet şirk işleyen kişi hakkında özür müdür, değil midir? Geçen derslerde de söylemiştik. Mesail-i zahire-i vadihede şirk işleyen bir insan mazur değildir. Mesail-i hafiyede bugün de inşallah kelamül ulema el müteahhirin. Geçen derslerde eski ulemamızın, mütekaddimlerin zahir meseleler, hafi meselelerde ifade ettikleri hepsi bir noktada ittifak ettiler. Nedir? Mesail-i zahirede cehalet özür değildir. Mesail-i hafiyede cehalet özürdür. Şimdi birkaç tane müteahhir ulemanın cümlelerini pekiştirip meseleyi bitireceğiz inşallah. Bugün de Allame İbn-i Teymiye rahmetullah aleyhinin müteahhirlerdendir. El Mesailül Mardiniye yetmiş beşinci sayfasında Şeyh Muhammed Hamid el-Fakki Mısırlı bir alimdir. Bu fet, İbn-i Teymiye'nin fetvasının üzerine talik yazmış. Şöyle diyor. İbn-i Teymiye'nin konuşması üzerine konuşuyor. Mardin fetvası var. Hâzâ tafsil diyor. Fi ehlil ehvâi vel bid'a elleti la nassa minel kitabi ve sünneh enne sahibaha kafirun. Yani nas yok. Sünnet, Kur'an sünnetten İbn-i Teymiye tafsilata girmiştir. Cehaleti özür müdür, değil midir? Emmel bid'u lleti fiha nassun kezalik. Kur'an sünnetten nas var ve Kur'an şirk demiş. Sünnet şirk diyor. فَمَا كَانَ مِنْ شَيْخِ الْإِسْلَامِ وَلَا غَيْرِهِ مِنَ السَّلَفِ يَتَوَقَّفُونَ فِي الْإِعْلَانِ بِتَكْفِيرِهِمْ. Selef-i Salihin de İbn-i Teymiye beraber bu açık meselelerden nas olduğu anda küfründe tevakkuf etmemişlerdir. Yani küfür diyorlar. وَذَٰلِكَ مِسْلُ الْمُعْلِنِينَ بِالشِّرْكِ. Adam ilan ediyor, şirkini ilan ediyor. Ben küfür ilkelerini kabul ediyorum, ilan ediyor. وَالْوَسَنِيَّ بِدُعَاءِ الْمَوْتَى وَالْاِسْتِعَانَةِ بِهِمْ. Hatta ölülerden istigase.
Şirk saymışlar. Ve tavafi mezar etrafında. Vel ukufi indel asnam puta karşı asas duruşta. Elleti uqimet bi esmaihim ve bezlil emvali fi merdatihim. Mal verirler o putları razı etmek için. Bunu yapanlar diyor şirktedir. Ve ittikai gadabihim, benden kızmasın. Şu mezara iyi davranın ki seni yok etmesin. Ve ikametil a'yad-ı şirkiyeti bi ismihim. Şirk bayramları var şimdi dolu. Ma ennehum yetlûne sarihel Kur'an. Açık ayetleri de okuyorlar. Sen açık yetlûn, tilavet ediyorsun, açık ayet okuyorsun. Enne hâzâ şirk olmasına rağmen. Velakin yasrifûne âyâtihi anhum. Buna göre ayetleri de döndürüp de amel etmezler. Şöyle diyor Hamid el-Fakki, Muhammed Hamid el-Fakki. Kullu men kutubi Şeyhülislam, İbn-i Teymiye'yi kastediyor. Tüm kitapları bir nev'i selefi geçinenlere mesaj veriyor. Musarrahatun bi küfri haula. Açık küfrünü ifade eder. Fela ten'akidu salatu verâehum sahihaten. Namaz arkasında olmaz diyor. A böyle şirk işleyenlerin. Mehma za'amu li enfusihim. Ne kadar delil getirseler de dahi. Allahu Ekber. Bu Mısırlı bir alim İbn-i Teymiye'nin El Mesailül Mardiniye. İbn-i Teymiye'nin ince meseleleri, Mardin meseleleri var. Bir şerh düşmüştür. İkinci bir alimi de söyleyelim. Mesele zahire ve hafiyeyi Kelamu Şeyh Muhammed Ebi Zehra, meşhur ulema, Ezher uleması, Zat Kevser'in de arkadaşıdır. Ebu Zehra usul fıkıh var, nice kitapları var. Fıkıhta müteammiktir, mutadalli'tir. Evet değerli kardeşlerim. Şöyle diyor, Usulül Fıkıh kitabında Ebu Zehra'nın usul fıkı var. Sayfa iki yüz yetmiş yedinci sayfasında şöyle der Ebu Zehra. Şu bizim konuyla alakalı. Diyor el kısmul evvel cehlun la yu'zeru fihi sahibuhu ve la şübhete fih. Adamın cehaleti özür değildir. Şirk işleyen adam mazur değildir. Kerriddeti ba'de iman. Adam iman ehlidir. Elfazı küfür söylüyor. Ben filan adamın küfrüne, ilkelerine bağlıyım diyor.
Ve irtikabi ma nassal Kur'anu nassan kati'an ala ta'rimi mu'takiden hillehu ve kezalik. Kat'i bir nas. Haram demiş, o da halal diyor. Kezalike ma tevatere ve sebete bil icma'la, sabit olan bir şey. Böyle yerlerde icmai bir mesele, alimler küfür diyor. İcma meselesi sabittir. Naslar da vardır. Sen hele de işliyorsun, devam ediyorsun. Fe innel cehle bihâzâ ismun vel ismu la yuberrirul isim. Şimdi adam şirk işliyor, bu isimdir. İsim günahtır. E ben bilmiyorum da ondan günahtan kurtulurum. Böyle bir şey yok. Üç kuruşa beş küfte. Sen bir isim işledin, günah şirk işliyorsun. İkincisi de ben bilmiyorum, ikinci bir günahtır. Günah günahı temizlemez. Ama ikinci kısım el kısmu sani, Ebu Zehra diyor, cehlun yu'zeru fiha şahsu, adam burada mazurdur. لِأَنَّهُ مَوْضِعُ iştibah min haysu delil, delil konusunda iştibah yeri baba. İki üç manası var. Delil acaba olur mu olmaz mı? وَذَٰلِكَ يَكُونُ فِي الْجَهْلِ بِالْمَسَائِلِ الَّتِي يَحْتَاجُ فَهْمُهَا اِلَى الضَّرْبِ مِنَ التَّأْوِيلِ وَالتَّفْسِيرِ. Hafi meselelerdir. Tefsire muhtaçtır, tahlile muhtaç, tevil açıklamaya muhtaç. Ve tekunu muhtemeleten littevil de olabilir. İki üç mana olabilir. Vel hakku fiha la yetebeyyen illa ba'del fahsi ve teemmül. Böyle derin meseleler, bu ilmi meseleler, Mu'tezile ile ehli sünnet arasındaki meseleler. Ke tevilil ulema sıfatillahi teala mütekaddimin tevil etmişler. Yed mana kudret diyor. İsteva mana istevla diyor. لِأَنَّ الْجَهْلَ بِهَذَا التَّأْوِيلِ لَا يُكَفِّرُ, böyle kafirleştirmez diyor. Ve yu'zeru fîhel cahilu, adam böyle noktalarda. Kısacası Ebu Zehra da müteahhirlerin, mütekaddimlerin yolunda mesaili zahire-i vadihade özrü bir cehil olamaz. Mesaili hafiye-i iki üç mana şıklı şuabı var. Böyle noktalarda adam mazur olabilir. Ehli sünnet ve öteki milel ve nihal noktalar var. Yani ümmet arasındaki olan İslam alimlerinin ihtilaf ettiği mesele hafiyede insan mazurdur. Şimdi değerli kardeşim bir tane daha söyleyeceğim.
Sahibül Menar Muhammed Raşid Rıda. Ne de diyor bu alim? Risale bir risale yazmış. Bizim Muhammed Raşid Rıda, Muhammed Abduhu'nun talebesi, El Menar'ın sahibi. Fi hükmü men yukeffiru gayrehu minel muslimin vel kufru lezi yu'zeru sahibu bil cehl. kırk birinci sayfasında hangi cehil yani say, sayılır, özür sayılır, onu bir risale yazmış ve şöyle der değerli kardeşlerim. Evet, ulema-ül ümme, bu Muhammed Raşid'in, Rıda'nın, El Menar sahibinin cümlesi. Müttefikûne ala ennel cehle bi umuri dinil kat'iyye el mücma aleyha elleti hiye ma'lumetun minhu bid-darura kettevhid. Açık meseleler. Vel ba's ve erkanil İslam. Kıyamet hakkı, İslam erkanları. Namaz kılmayan mazurdu da şirki işleyen niye mazur olsun? Hürmeti zina vel hamr. Leyse bi uzrin lil mukassiri fi taallumiha ma'a tevafür davai. Tevafür davai yeni imkan var, internet var. Eskisi böyle de değildi. İmkan var, sen niye araştırmıyorsun? Sen mukassirsin, senin cehlin özür değildir. Ama gayrül mukassir, bir adam var mukassir değil. Ki hadisil ahdi bil İslam, yeni Müslüman olmuş Sibirya'dan. Vellezi neşe'e fi şahiki cebelin mesela. Dağda yaşıyor. İnternet yok, alim yok, ilim yok, irfan yok. Bu iki meselede adam mazur. Ey haysu la yecidu men yetealle minhu fehuve mazur. Ben bir hadiste gördüm. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam gelecekte bilgisayarlar elini bile bir koyacaksın, binlerce mesele çıkar. Ya Resulallah niye kıyamete kadar böyle yakındaki böyle olur? Dedi kimse Allah katında ben mazurum demesin diye böyle bir atmosfer Rabbim veriyor. Bilgisayarlar var, ilim var, araştırma var, köy, globallaşmış bir köy gibi. Niye araştırmadın? Ve hum muttefikune eyda. Alimler yine ittifakta. Raşid Rıda devam eder. Ala uzril avami bi cehlil mesailil icmaiyye gayril ma'lume bid darura. Açık olmayan, yani avam bir adam avamdır. Mesele de açık değildir. Ma'lumi bid dini mine darura değil. Yumessilune leha fil kutubil muhtelife bi kevni bintil ibni İzâ vuce ma'a bintis sulbi. Burası alim ancak bilir, öyle değil. Feraz ilminde senin kızın var, bir de senin oğlanın kızı var. Kız ne kadar alır? Nisif. Oğlanın kızı o kızla beraber südüs alır.
Ya adam bu icmayı bilmiyorsa küfre mi girsin? Buna da mazur demişler. İnşallah buna tekmiletü's sülüseyn ifade etmişler. Gördüğünüz gibi değerli kardeşlerim, bizim Muhammed Raşid Rıda da mesail-i zahire ve mesail-i hafiye arasında fark koymuştur. Şimdi genel gençler Suudçu olurlar. Böyle Suud uleması ne dese bayılırlar. Ona da İbn-i Baz ne diyor? Bu kardeşimiz onları da nakleder. Abdülaziz İbn-i Baz, Müfti Suudiye, bu mesele hangi meselelerde özür sayılır, hangi meselede özür sayılmaz? Birisi soru sorar. Birisi soru sorar, bizim İbn-i Baz da cevap verir. Fetava İbn-i Baz var. Fetava İbn-i Baz sayfa yüz otuz dokuz yüz kırk ikiye kadar uzun uzadiye adam nakletmiş. Ben hulasasını vereceğim. Birisi soruyor. Diyor ki El-Ah Salih bin Yusuf min Tunus'tanım diyor. Ah Muhammed bin Abdullah min Kahire. Yekulani fi sualihima, İbn Baz'a soru sorarlar. Men humullezine yu'zarune bil cehl. Bu mesele herkeste geçerli ya. Cehaleti özür olanlar. Ve hel yu'zarul insanu bil cehlihi fil umuril fıkhiye. Fıkhi meselelerde mazur musun? Em fil umuril akideti ve tevhidde mi özürlüdür? Ve ma huve vacibul ulema nahve hazel emir. Güzel bir soru bizim konuyla alakalı. Şimdi İbn Baz şu andaki bazı selefi geçinen telefiler gibi mi düşünüyor? Yoksa ilmi mi düşünüyor bu noktayı? Onu da bir nabzi hulasasını verelim. İbn Baz cevap verir. Davel cehli vel uzru bihi fihi tafsil. Genel ele alınması lazım. Tafsilli bir konu. Leyse kullu ahadin yu'zaru bil cehli. Herkes özürlü sayılmaz. Cehalet deyip de adamı cennete gönderme hakkına sahip değilsin diyor İbn Baz. Fel umuru lleti caha bihel İslam ve beyyeneha Resul sallallahu aleyhi ve sellem linnas ve evdahaha kitabullah ve enteşeret beynen nas. Açık meseleyi kastediyor ha. Kur'an'da var, sünnette var, Allah demiş, peygamber açıklamış. Fe inne da'vel cehli biha la tukbel. Bir de tekraren yapıyorlar ya, şirki desteklerler, küfür kelimesini. Bunu hatta hayata eşleştirmişler. Bizde öyle.
Ve la siyema ma yeteallaku bil akideti ve asli dinle hiç hiç kabul değil. Ve la siyema. Fe inna Allah Teala ba'ase nebiyyehu sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberini Allah göndermiş. Liyuvaddiha linnâsi dînehum ve yeşrahahu lehum yeşrahahu lehum, onlara şerh etsin. Ve kad belagal belâgal mubîn. Ve kad bellaga. Ve kad bellaga. Ve avdaha lil ümmeti hakikate diniha. Resulullah yapmış. Şerraha leha kulle şey. Terekaha alel beyda leyluha kenehariha. Allah Resulü her şeyi söylemedi mi? Gecesi gündüz gibi demedi. Ve fi kitabillah, Kur'an'da el huda ve nur. Kur'an açık meydandadır. Fe iza iddia ba'dun nasi el cehle bima huve ma'lum mined-dini bid-darura. Açık meselelerde adam ben hele de bilmiyorum. Ve kad inteşere beynel muslimin. Bu hastalık dedi Müslümanlarda yaygındır. İbn Baz diyor açıktır. Kedda'vel cehli bişşirki ve ibadeti gayrillahi teala da've enne salat gayri vacibe, enne siyam Ramazan gayri vacib, zekat gayri vacibe, hac ma'al istida gayri vacib. Hâzâ kulluhu la yukbel. Sen şirk işliyorsun, ibadeti gayrillah yapıyorsun, onların küfrüne söz veriyorsun, ilkelerini kabul ediyorsun, namaz, oruç vacip değildir. Cümleler gibi hepsi birisi kabul değildir. Ve hakeza İzâ iddia ennehu yechelu mâ yef'aluhu'l müşrikûn indel kubur. Şimdi kabir meselesine de girer ve İbn Baz bu noktalarda değerli kardeşim uzun uzadiye dile getirir. Ben bunu bu kadar ifade eder. Son cümleyi bir ile bitireceğim inşallah. Değerli kardeşlerim. Şimdi Muhammed bin İbrahim, Müfti Diyari Suudiyi sabikan. Çok değerli bir alim, Riyad'da kalırdı. Ve bu değerli alimin çok kitaplarını okudum. Çok vasat olduğunu itikadındayım. O da diyor ki mesaili zahire ve mesaili hafiye, İslam tarihindeki mütekaddimlerin ve müteahhirlerin damga bastığı arada farklar var. Hafiyede özürdür, cehalet, zahirede özür değildir. O da o nokta üzerine bir kitabı var, konuşmaları var. Tebdiduz Zallam ve Tenbihun Niyam. Birisi İbrahim bin e, Muhammed bin İbrahim'in cümlelerini oraya yerleştirmiş diyor. Meseletu tekfiril muayyeni minen nas. Çok önemli bir noktaya parmak basıyor. Muayyen bir adam tekfir edilir mi?
Men yekulu la yekfurul muayyenu ebeden. Bazı çevreler demiş ki muayyen adam şirk işledi, ona şirk diyemezsin ebeden. Diyenler var. Ve yestedillu haula bi eşya min kelami İbn Teymiye. Bazı seleflerle yapıyor ya, İbn Teymiye'yi de kelamından delil getirirler. Şu andaki nice bazı telefiler de aynı o fikirdedir. İbn Teymiye'yi sabun gibi kullanıyor. Bir de adamda ilimde olmasa, İbn Teymiye zikri de geçerse bu işi bitiririz. Diyor galatu fi fehmihim fi fehmiha. Meseleyi anlamadılar. İbn Teymiye'yi de anlamadılar. Bu çevreler. Ve azunnuhum la yukeffirune illa men nassel Kur'anu ala kufrihi ke Firavun. Bunlar tek bir kişi tekfiri tayin ederler. Firavun gibi. Firavun Kur'an'da geçiyor ya. O küfürdür. Geri kalanlara küfür deme. Hakikaten bunları, bu çeşit selefi geçinenleri Suudi Arabistan'da ve nice atmosferlerde gördüm. Murciyenin dibi. Gullatul irca yani. Ve nusus la tecibi ta'yini kulli ahad. Bildiğin naslar Kur'an, sünnet falan adam şirktedir demiyor. Öyleyse ben de demiyorum. O zaman sen tevhid binası nasıl koruyacaksın? Sen tekfiri tayini kaldırdın. Tümüyle kaldırıyorlar. İbn-i Teymiye'yi de sabun gibi kullanıyorlar. Tağutlar bunların kafasını öpmez mi? ثُمَّ الَّذ۪ينَ تَوَقَّفُوا فِي التَّكْفِيرِ الْمُعَيَّنِ فِي الْأَشْيَاءِ الَّتِي يُخْفَى دَلِيلُهَا فَلَا يَكْفُرْ حَتَّى تَقُمْ عَلَيْهِ الْحُجَّةُ الرِّسَالِيَّةِ مِنْ حَيْسُ السُّبُوتِ وَالدِّلَالَةِ. Doğrudur. Mesele hafise cehalet özürdür. İkame-i hücce olmadan tekfiri tayin edilmez. Doğru. Size dedim ya, mesele hafidir ve mesele derindir. Böyle ikame-i hüccete ihtiyacı var. Ondan sonra tekfir var. Yine var ha. İkame-i hüccetten sonra yine var. Feyza evdahte lehu bil beyanil kafi kefere sevaun fehime ve enker. Sen ona hakkı söyledin. Bak mesele hafiyedir. Sen adama dedin ki bak senin söylediğin elfazı küfürdür. Bunu söyleme. Buna rağmen anlasa, inkar ederse bu adam kefer.
Çünkü sen ona meseleyi yetiştirdin. İkame-i hücce ne demek? Ona söylemek. Bazıları ikame-i hücceyi de değerlendirmeyi yanlış anlamış, ifade etmişler. Leyse kufrul kuffari kulli an inat. Her kafir inattan dolayı kafirleşmiyor. Ha. Emma ma ulime bid-darure enne Resul ca'e bihi ve halefehu fehâzâ yekfuru bi mücerredi zâlik. Bak burada ikame-i hüccete ihtiyacı yok. Bir adam peygamber söylemiş, Resulullah tebyin etmiş, Kur'an'da geçmiş, mücerredu söylemesi küfre girer. İkame hüccete ihtiyacı yoktur. Yani ve la yahtacu ila ta'rifin seva sevaun fi usuli ev'l furu' ma lem yekun hadise ahadin bil İslam. Tek bir yerde kurtarabilir. Hadisu ahadin bil İslam ise diyor. Fetava Şeyh Muhammed bin İbrahim kitabında geçer. Bunu nerede göreceksiniz bu güzel cümleleri? Fetava Şeyh Muhammed bin İbrahim yetmiş üç yetmiş dördüncü şeylerde geçer. Biraz evvel İbrahim bin Süleyman el-Cebhan, bu da ayrı bir kitaptır. Onu karıştırmıştım. Özür dilerim. Hasıl-ı kelam, ifade-i meram. Mütekaddimin ve müteahhirin ulema İslam'ın tüm meseleleri ikiye bölmüşler değerli kardeşlerim. Mesail-i zahire-i vadihe-i güneş gibi. Kur'an'da geçmiş, sünnet-i seniyede var, üzerine icma-i ümmet var, Müslümanlar da vakıa görünüyor. Buna ikame-i hüccete ihtiyacı yok. Birisi bunu işlerse cehalette de mazur değil dedi. Ve bu da ittifak var. Mesail-i hafiye, mesail-i müşkile, mesail-i üç dört mana tevil ihtimal eder, ihtimal eder. Bunlarda ikame-i hüccet lazım. İkame-i hücceti de yanlış anlamışlar. Böyle tüm şüphelerini giderirsin, Şafi gibi alim olursun. Böyle ihtiyacı yok. Söyleyeceğin dün medyanda biraz da söyledi ya, mazur değildir. Mesail-i hafiyede kişi mazur, mesail-i hafiyede değerli kardeşlerim mazur olmayla beraber ikame-i hüccet gereklidir. Mesele-i zahirede gerekli değildir. Bunu basa basa öğrenmeniz lazım. Aksi takdirde İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyhi size karşı getirirler. Sizi kendi tağutuna normal, tağutu sana tavuk deyip yedirirler.
Allah gafletten uyandırsın. Buraya kadar yeterli görüyor ve bu derslere devam. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.